İman insanı insan eder. Ne kadar mükemmel bir söz bu. İman insanı insan eder. Demek ki imanın bambaşka yüklediği bir anlam var. Çünkü enteresan bir cümle, insanı insan yapıyor. Nasıl? İddialı bir söz diyebiliriz. Nereden bileceğiz abi ya böyle bir şey olduğunu diyebilirsiniz. Ya onun izahını yapacak şimdi. Dikkat edin dinleyin. Belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi, asıl vazifesi iman ve duadır. Duadan kast ne anlayacağız? İstemektir. Duadır. Küfür, yani Allah'ı inkar etmek, bir yaratıcının varlığını kabul etmemek ise insanı gayet aciz, canavar bir hayvan eder. Aslında çok iddialı bir söz. Çok büyük bir hakikat. İman insanı insan eder, küfür, inkar insanı canavar bir hayvan eder. Çok iddialı sözler bunlar. Bakın o iddiasını nasıl ispat ediyor. Şu meselenin binler delillerinden yalnız hayvan ve insanın dünyaya gelmelerindeki farkları o meseleye vazı açık bir delildir. Ve bir bürhanı katıdır. Kesin, apaçık, inkar edilemez bir delildir. Ney? İnsan ve hayvanın dünyaya gelişine şöyle dikkat edersek bunu göreceğiz. Evet, insaniyet, iman ile insaniyet olduğunu, insan ile hayvanın dünyaya gelişindeki farkları gösterir. Çünkü hayvan dünyaya geldiği vakit adeta başka bir alemde tekemmül etmiş, olgunlaşmış, öğrenim görmüş, eğitim almış gibi istidadına göre mükemmel olarak gelir, yani gönderilir. Ya 2 saatte, ya 2 günde veya 2 ayda bütün hayat şartlarını ve kainatla olan münasebetini ve kavanin hayatını, hayat kanunlarını öğrenir ve meleke sahibi olur. Bu doğru mudur? Hakikaten böyle. İzlemişsinizdir, değil mi? Bir keçi yavrusunu, bir kedi yavrusunu, bir arıyı, bir sineği. Normal şartlarda biz 18 yaşındaki bir adamı bile markete gönderirken kağıda yazıp veriyoruz, değil mi? Bir de diyoruz ki anladın mı?
18 yıldır dünyada lan bu herif. Markete kağıda yazıp gönderiyoruz ya. Değil mi? Ben Haki'den biliyorum mesela. Bir de arıyoruz. Bak şunu alacaksın ha, kağıt da var. 18 yaşında bir adam bile ne kadar zorlanıyor. Yani peki meslek yapabiliyor muyuz? Mesela doğdunuz, böyle bir şey var mı sizde? Doğdunuz, hemen baban seni sanayiye veriyor. Motorcuda çalış. Var mı böyle bir şey? Yok. Ya aylarca, yıllarca bize müthiş derecede bir ihtimam gösteriyor. Eğitimden geçiyoruz. Hayvan böyle mi? Arı. Birkaç saat içerisinde, değil mi? Bazı hayvanlar birkaç gün içerisinde, bazı hayvanlar birkaç ay içerisinde bütün hayat şartlarını, ne yiyeceğiz, ne yemeyeceğiz, nasıl uçacağız, nasıl uçmayacağız, düşman kim, değil mi? Dost kim, ne imal edeceğiz, ne üreteceğiz, nasıl gideceğiz? Ya bir hayvan bu bütün bilgilerle donatılmış bir şekilde gönderiliyor. Bambaşka bir yaratılışı var. Öyle mi? Hani zihnimizde canlansın diye söylüyorum. Demek hayvanın vazifesi, bu durumdan anlıyoruz ki hayvanın vazifesi taallümle tekemmül etmek değildir. Yani bir okula gidip bir öğrenim görüp bununla ilim öğrenerek, arkadaşlar bak hep beraber bunu keşfettik artık. Şu otları yemeyeceğiz. Geçen ben yedim. Böyle bir şey değil bunların derdi. Mesela geçen sene sütüne baktım, sarı kız olmamış. Biraz daha böyle bir derdi yok bunların yani. Demek ki dünyaya ilim öğrenip olgunlaşmak için gelmedikleri açık. Yani hayvanın böyle bir derdi ve böyle bir görevi yok. Zaten dünyadaki her şeyi biliyor vazife cihetiyle. Ve marifet kesbetmekle terakki etmek değildir. Yani oturup düşünüp, arkadaşlar 3-5 aydır, 3-5 yıldır dünyadayız. Nereye kadar ot? Biraz geliştirelim kendimizi. Sonra bu insanlara niye bu sütü veriyoruz? Satalım. Değil mi? Onlar baş kaldırıyor, tavuklara söylüyorlar. Kardeşim siz de yumurtlamayı bırakın. Hiç bir kere gelip başınızı sevdiler mi? Bak nasıl, ne kadar enteresan. Böyle bir şey, ne kadar gülüyorsunuz değil mi? Yani böyle çocukça geliyor. Ama böyle bir şey gerçekten hayvanlar yapmazlar ki. Onlar sabit olarak bir yaşamları var. İlim öğrenip olgunlaşmak için de gönderilmemişler. Çok dikkat edin. Belki neymiş o zaman onların vazifesi? Demek hayvanın vazifeyi asliyesi taallümle tekemmül etmek değildir. Marifet kesbetmekle terakki etmek de değildir. Ve aczini gösterip, yani Allah'a karşı ya Rabbim bugün otu bulamadık. Yani böyle bir acziyet gösterip de dikkat edin, medet istemek, dua etmek değildir. Yani hayvanlar böyle bir şeyle buluşmazlar yani. Ya Rabbim bugün otu bulamadık, işte şu işi çözemedik diye dua etmezler. Çünkü hayvanlar dua etme ihtiyacıyla yaratılmamışlar.
Belki vazifesi istidadına göre taammüldür. Cenab-ı Hak ona ne vermişse, süt, bal ne vermişse onunla iştigal ediyor. Yani ubudiyet-i fiiliyedir, ona göre amel etmektir. Ama insan ise, dikkatinizi verin, çok dikkat edin. İnsan ise dünyaya gelişinden itibaren her şeyi öğrenmeye muhtaç. Bakın kendinize. Ve hayat kanunlarına cahil. Bilmiyoruz. Nasıl yaşamamız gerektiğini bilmiyoruz. Dost ve düşmanı bile 11-12 sene sonra öğrenebiliyoruz. Annemiz öğretiyor. Bak bu insan dost, bu insan değil. Bak şunu yeme, bunu ye. Çocuk 15 yaşına gelmiş hala bak bunları öğreniyor. Dikkat edin. Hatta 20 senede tamamen hayat şartlarını öğrenemiyor insan. Ama nasıl olur ki insan çok üstün yaratılmış değil mi Volkan? Yani beyin var bizde, şuur var. Nasıl olur ya, biz niye bu kadar geç öğreniyoruz? Yani hayvandan daha mı geri zekalı bir durumdayız insan olarak? Allah niçin böyle yaratmamış ki? Biz hemen çıktık doğar doğmaz sanayide çalışmaya, mühendis, mimar. Niye biz de böyle olmadık? Yani karıncalar gibi, arılar gibi, inekler, hayvanlar gibi niye böyle üstün yeteneklerle bir anda olmadık da o istidatları sürekli açmakla uğraşıyoruz? Belki ahir ömrüne kadar öğrenmeye muhtaç, hem gayet aciz, zayıf bir suretle dünyaya gönderilip 1-2 senede ancak ayağa kalkabiliyor. Yürümesi. Öyle değil mi? Kaç yaşındasın? Kaç yaşına kadar altına yaptın? Ne acayip değil mi? Bak konuşurken bile çekiniyoruz. Yaptık işte, altımıza sıçtık, affedersiniz yani. Ulan bu kadar üstün yaratılmışız değil mi böyle? Annen kaldırıyor altını, siliyor, miliyor, kapatıyor, bir şeyler yapıyor. Her gün aynı durum. Niye biz böyleyiz ya? Üstün yaratılmamız gerekmiyor muydu yani? Aradaki farkı anlayın diye söylüyorum. Neden bu acizlik insana verilmiş? Neden bu fakirlik insana verilmiş? Aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderilip 1-2 senede ancak ayağa kalkabiliyor. 15 senede ancak zarar ve menfaati fark eder. Hayat-ı beşeriyenin, yani insanların yardımıyla ancak menfaatlerini celp ve zararlardan sakınabilir. Tek başımıza da kendimize faydalı ve zararlı şeyleri belirleyemiyoruz. Yani insanlardan faydalanıyoruz. Hastanelerden değil mi? Taşıtlardan, teknolojik gelişmelerden faydalanabiliyoruz. Tek başımıza da mümkün değil. Ancak insanlıkla beraber ayağa kalkabiliyoruz. Demek ki bu durumdan anlaşılıyor ki insanın vazife-i fıtriyesi taallümle tekemmüldür. Yani ilim öğrenerek olgunlaşmaktır. Dua ile ubudiyettir. Yani acizliğini görüp Allah'ım ben senden her şeyi talep ediyorum. Çünkü ben sonsuz acizim, sonsuz fakir mi insanın hissetmesi için bu acizlik, bu fakirlik ona veriliyor. Yani işte burası vurduğum son cümle, dikkat edin. Bitiriyorum.
Yani insan kimin merhametiyle böyle hakimane, hikmetlice idare olunuyorum? Kim beni besliyor? Kim beni hareket ettiriyor? Kim benim için kainatı yaratmış? Düşünün. Dünyaya gelir gelmez annemizin rahminden dünya misafirhanesine çıktığımız andan itibaren bakın muhteşem annemizin göğsünden aklımıza hayalimize gelmeyecek bir ikramda bulunuyor Allah. Bir süt, muhteşem, sıcaklığı, bütün besin değerlerine kadar ayarlanmış. Bakın harikulade. İnsan bunu fark ediyor. Aciz olmasanız fark eder miydiniz? Yani siz hiç acıkmayan bir insan olsaydınız, peki yemek lezzetini ve yemeğin bir nimet olduğunu anlayabilir miydiniz? Siz hiç hastalanmasaydınız, siz şifalı, sıhhatli olmanın bir nimet olduğunu farkına varabilir miydiniz? Sizin her şeye ihtiyaç halinde yaratılmanız olmasaydı, her şeyi önünüze seren bir Allah olduğunu fark edebilir miydiniz? Edemezdiniz. Çünkü Allah insandan, hayvandan başka bir şey bekliyor. Hayvanla yaratmış olduğu özellikler insanda olmamasının nedeni, insan bambaşka bir vazifeyle dünyaya gönderilmiş. Yani Rabbini tanıması gerekiyor. Gönderiliş gayesi bu. Allah'ı tanıması gerekiyor. Bunun için insan, yani kimin merhametiyle böyle hakimane, hikmetlice idare olunuyorum? Kimin keremiyle böyle müşfikane terbiye olunuyorum? Kim bana ağaçlardan meyveleri ikram ediyor? Kim benim için bulutlarla binlerce ton suyu taşıyıp muhtaç olan ormanlara, tarlalara gönderiyor, indiriyor? Kim? Kim benim hizmetime inekleri, tavukları musahhar etmiş? Kim? İnsan bunu düşünür. Nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazeninane besleniyorum? Kim benim ağzıma bu dişleri koydu? Kim bu dünyadaki kokuları alabilmem için kim bu burnu koydu? Kim bu muhteşem sesleri işitmek için bu kulağı bana taktı? İşte insan hayvandan burada ayrılıyor. Bunları hiçbir hayvan düşünmez. Bu insanın yaratılışına ait ve insana yüklenen bir vazifedir. Bilmektir. Nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazeninane besleniyorum ve idare ediliyorum bilmektir. Son cümle. Binden ancak birisine eli yetişmediği, hacatına, ihtiyaçlarına dair kadiül hacata, yani bütün ihtiyaçları veren Allah'a lisan-ı acz ve fakr ile yalvarmaktır, istemek ve dua etmektir. Yani insanın acizliği ve fakirliği cenahlarıyla makamı âlâ-i ubudiyete uçmaktır. İşte fark bu. Ben açıkçası 20 sene, 20 yaşlarına kadar fark edemedim.
Çünkü ben hayvan gibi bir hayat yaşıyordum. Hiç düşünmüyordum bunu. Beni kim besliyor, kim büyütüyor, kim yarattı, kim gönderdi? Hiç zihnimden böyle şeyler geçmiyor. Ne zaman ki Risale-i Nur eserleriyle ve Kur'an'ı okumaya başlayınca, Peygamberimizin hadis-i şeriflerini okumaya başlayınca birdenbire 20 senedir hayvan gibi yaşadığımı fark ettim. İşte hayvanla insanın böyle belirgin bir farkı var. Sizler de bilirsiniz. Bakın şöyle hayvanların yaşantısına. Çok net bir şekilde onlara çok ciddi benzerlik içinde olduğumuzu anlarsınız. Yerler, içerler, uyurlar, gezerler, dolaşırlar, değil mi? Her şey insanın yapmış olduğu birçok şeyin hepsi aynısı vardır. Bir tek ne dışında? Akıl ve şuur dışında. Bir tek bu olayları idrak etmek ve anlamak dışında neredeyse hayvan gibi bir hayatımız vardır. İşte sizler buraya gelerek sizler hayvandan farklı olduğunuzu göstermiş oluyorsunuz. Çünkü ben Nur Mektebi'nde hiç sohbetlerime katılan hayvan görmedim yani. Hep buraya insanlar geliyor. Çünkü insanlar merak ediyor. İnsanlar düşünüyor. İnsanlar yaratılış gayesini bulmaya çalışıyor. Hayatın anlamını bulmaya çalışıyor. Neden hastalanıyorum? Neden musibetler var? Neden kısa ömürlü insanlar var? İnsanların bazıları neden sakat? İnsanlar neden farklı şekillerde fakir veya zengin olarak yaratılmışlar? İşte bu soruların cevaplarını bulmaya çalışan varlığa insan denir. O insana da muhteşem bir rehber gönderilmiştir. Ona Hazreti Muhammed denir. O rehberin eline de şaşmaz ve şaşırmaz bir kitap gönderilmiştir. Ona da Kur'an denilir. Anlaşılıyor değil mi? Yani biz nasıl bir Allah bizi yaratmış bunu bulmaya çalışıyoruz. Son bir latif bir şey anlatayım, bitireyim. Ateistleri bilirsiniz. Yani enteresan varlıklar. Çok zekiler. Mesela bugün anlattılar, ben hiç duymamıştım. Ateistler Allah'ı inkar etme noktasında gerçekten çok akli delillere sahiplermiş. Şok oldum duyunca. Mesela bir tanesi anlatıyor ateistin. Gitmiş mezarlığa gece saat 10-11 civarında ve bir mezarın üzerine işemiş ve bakmış ki çarpılmadı. O zaman Allah yok demiş. Olsaydı çarpılırdık. Şaka yapmıyorum, bizzat kendisi anlattı. Hatta bir tanesi daha enteresan, bu da çok ilginç. Ne kadar zeki varlıklar. Bir tanesi de ne yapmış biliyor musunuz? Bir camiye girmiş, imamın arkasına geçmiş ve imam orada Allahu Ekber deyince arkaya durmuş, sureler okumak yerine küfürler etmiş.
Bakmış ki hiçbir şey olmuyor. Yani çarpılma marpılma falan filan yok yani. O anlattıkları şeylerin hiçbirisi doğru değil. Yani çarpılma falan olmuyor. Çarpılma olmuyorsa çarpan yoktur mantığından yola çıkarak. Öyleyse Allah yoktur demiş. Yani süzme bir geri zekalı olduğunu resmi olarak kendisi de tahakkuk ettirmiş yani. İşte arkadaşlar, bir insanda akıl devre dışı kalınca maalesef böyle hayvanlaşıyorsun. Ve artık hayvanlıkta ciddi anlamda master yapmaya başlıyorlar yani. İnsan olduğunuz için hepinizi tebrik ederim. El Fatiha.